Saygıdeğer vatandaşlarımız, sevgili gençlerimiz, sosyal medyada gezen haberlere göre ülkemizdeki sığınmacı Suriyeliler 15-17 Eylül'de iş bırakacaklarmış. 1960 yılından bu yana Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde çağrılı olarak giden ve çalışan Türk işçilerinden şimdiye kadar böyle bir şey duydunuz mu? Bizim işçilerimiz böyle bir şey yapmaya kalksalar Avrupalı hükümetlerin tavrı ve tepkisi ne olurdu hiç düşündünüz mü? Sığınmacılar konusunu Avrupa'nın değişik ülkelerindeki Türk işçileriyle aynı kategoride görmeye çalışan bazı aklı evveller bunu hiç düşündüler mi? Ucuz iş gücü diye iş yerlerine sığınmacıları dolduran işverenler günün birinde böyle bir iş bırakma eylemi ile karşılaşacaklarını hiç düşündüler mi? Türk gençlerine asgari ücreti bile çok görerek onları iş yerlerinden gönderip onların yerine kaçak göçek yollarla sığınmacıları çalıştıranlar, umarız bu eylem çağrısı sizlere bir ders olur. Yine sosyal medyada gezen bazı bilgilere göre Suriyeli bazı unsurlar Sayın Ümit Özdağ başta olmak üzere sığınmacılar konusunu gündeme getirenler için tutuklanma talebiyle suç duyurusunda bulunmaya başladılar. Bu durum mevcut iktidarın sığınmacılara verdiği destek ve himaye sayesinde geldikleri noktayı göstermektedir. Buradan ilgili herkese sesleniyorum. Herkes haddini bilsin. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde Türk'ün dediği olur. Bunu hiç kimse aklından çıkarmasın.